Annemin bana öğrettiği ilk kelime, Allah şahdamarımdan yakın bana, benim içimde. Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül onun, o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı. Dilinde Yunus. Ağaçlar ağlardı. Gök koyulaşırdı. Güneş ve ay mahpus. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi Ali bir kırata. Ali ve at gelip kurtarırdı bizi dar ağacından. Asya'da, Afrika'da, geçmişte gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi, yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali rolünü. Ali güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman. Ali olmak bir hedef her çocukta. Babam lambanın ışığında okurdu. Kaleler kuşatırdık. Bir mümin ölse ağlardık. Fetihlerde bayram yapardık. İslam bir sevinçti, kaplardı içimizi. Hani peygamberin günümüzde küçük sahabeleri biz çocuklardık. Bedri, Hayber'i, Mekke'yi özlerdik. Sabaha kadar uyumazdık. Mekke'nin derin kuyulardan iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik, razı. İnanmış adamların övüncüyle. Sabırla beklerdik geceleri. Şimdi, şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları. Dağıldı kalelerin önündeki askerler. Çocukluk, güzün dökülen yapraklar gibi.